Esra Erol'a Alişan sorusu. Ayrılık haberini neden beğendi? Geçtiğimiz günlerde, Alişan ve Buse Varol'un evliliklerindeki krizin sebebi oldu başlıklı Instagram gönderisini beğenen Esra Erol'un bu hamlesi dikkat çekti. Yanlışlıkla mı yoksa bilinçli bir beğeni mi olduğu tartışma konusu olmuştu. Tiyatro oyunu galasına katılan ünlü televizyoncuya sosyal medyada gündem olan beğenisi soruldu. Beş farklı kadın sanatçının hayata tutunma çabalarını anlatan Sonbahara Son Güller oyununun galası, dün Küçük Çiftlik Park'ta gerçekleşti. Galaya katılan ünlü isimler arasında sunucu Esra Erol da vardı. Kardeşi Eda Erol ile bir dönem aşk yaşayan Alişan'ın, eşi Buse Varol'la evliliğinde kriz yaşandığı yönünde sosyal medyada paylaşılan bir haberi beğenen ünlü televizyoncunun bu hamlesi çok konuşulmuştu. Galada basın mensuplarının karşısına çıkan Esra Erol, Alişan ve Buse Varol'un ayrılık haberini neden beğendiniz sorusuna, iyi akşamlar, diyerek, yanıt vermemeyi tercih etti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.